Bir Güzellik Yap kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle maşa açacağız. Hadi başlayalım. Kolay açılıyormuş. Kataloğu birazdan inceleyeceğim. İlk olarak maşayı. Aynısı. Neyse ki inşaatçılar tek kişi çalışmaz. Artık daha çok kişi inşaat yapabilir. Bu şekilde. Sanki mola vermiş. Ama biraz şapkası yamuk duruyor ve çok büyük. Şimdi birazcık da kataloğu inceleyelim. Burada maşa var. Yani hepsi <laughs> maşada. Burada doktor maşa var. Koca ayıya ilaç vermek için hazırlanan. Burada sihirbaz maşa var. Burada normal okul maşası var. İşte burada palyaço maşa var. Burada da şimdi bize çıkan inşaatçı maşa var. Evet arkadaşlar, özür dilerim. Videonun başında bugün maşa açacağız demiştim ama troller de vardı. Troll halimize yeni katılan trollümüzü açalım. Burada altıncı seri. Bunun çiziği var ama evet. Açtım. Şurada zaten saçı hemen görünüyor. Mor saçlı herhalde veyahut da lacivert. Bunun kataloğu var mı? Ona bakalım. Elimden çıktı şu an, inanamıyorum. Çok sevdim ve simli. Bulutların üstünde gibi. Ve şu çok rahatlatıcı oluyor. Pör renkte. Bunun gibi. Herhalde aynı seriden simli olduğuna göre şu ikisi de. Aa, bunda bende küçük büyüğü var. Şurada bir tane koyun mu ne? Ama çok sevdim ben bunu. Aa, arkasında da varmış. Ha, şimdi bakın bu çıktı. Hemen göstereyim. Hı. İşte. Bu çıktı. Bunu seride almıştım. Bir seri olarak almıştım. Bir de onun yanında küçük bir oyuncak çıktı. Ve gözlük. Şunlara ikiz diyorum ama aslında tekiz. <laughs> E, bu da simli, aynı şeyden, gruptan. Dursun. Bu da onun başka bir şekli ama başka bir seriden. Burada şirin... Aa, benim kafam şirinlere gitti şu an, inanamıyorum. Trollerin babası var.
Bu popçu kız, yani hep böyle dans ediyordu aldığımda şurada kulaklığı vardı. Bu da bunun çocuğu. Evet, ben öyle diyorum. Burada bunu çok seviyorum gerçekten ve saçı da çok uzun. Ve Gazdemir ressam demiştim ama asıl ressam buydu aldığımda. Troller ailesine bunun uykusu gelmiş, uyuyor varsayın. <laughs> Bunu ekleyebiliriz bence. Evet. Trollerimizi de açtık. İnceledik ve bende olanları da gördük. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.